Merhabalar, Okunası Kitaplar'da bugün Charles Bukowski'nin Ekmek Arası adlı kitabından bahsedeceğiz. Metis Yayınlarından çıkan kitap, künyesine baktığımızda ilk basımı Nisan 1995'te, 11. basımı Nisan 2018'de yayınlanmış olarak gözüküyor. Kitabın arka kapağında şöyle bir metin var. İlgi duymuyordum, hiçbir şeye ilgi duymuyordum. Nasıl kaçabileceğime dair hiç fikrim yoktu. Diğerleri yaşamdan tat alıyorlardı hiç olmazsa. Benim anlamadığım bir şeyi <laughs> anlamışlardı sanki. Bende bir eksiklik vardı belki de. Mümkündü. Sık sık aşağılık duygusuna kapılırdım. Onlardan uzak olmak istiyordum. Gidecek yerim yoktu. Ama intihar. Tanrım, çaba gerektiriyordu. 5 yıl uyumak istiyordum. Ama izin vermezlerdi diyor. Metis Yayınlarından çıkan bu kitabı Bukowski hayranlarının okumasını tavsiye ediyoruz.